Hatırlarsınız şöyle bir şey olmuştu. Geçen Melih kardeşimle görüştüm. Ne içeceksin bu sefer ben ısmarlayayım dedim. Matcha latte dedi. Matcha latte mi? Şimdi o Melih beni matcha sevdirmeye götürüyor.
Haydi gidiyoruz.
Melih biraz fazla ciddiydi. Ciddiyetini bozmak için atladım üstüne, girdik dükkana. Melih tam bir matcha gurusu olduğu için onun tavsiyelerine güvendim. Matcha mango ve coconut matcha söyledik. Bir sürü de matchalı tatlı söyledi. Hemen ödemesini yaptı. Fişimizi de aldık. Hemen yapılışlarına geçtik. Burada yapılışını Melih tüm dikkatiyle izlemeye başladı. Sanki baba tarafı 4 nesildir Osakalıymış gibi bana matchanın nasıl yapıldığını anlattı. İlk önce coconut'ın yapılışı, sonra da matcha mango yapıldı. İkisinin de tipi aşırı şık gözüküyordu. Orada da bana küçük çaplı bir şov yapıldı. Melih'in yüz ifadesinden ne kadar kıskandığını zaten görüyorsunuz. Masamıza oturduk. Bir sürü maçalı tatlı ve maçalı içecekler var. Maçayı nasıl seveceğimi düşünürken bir yudum aldıktan sonra dedim ki aslanım gel buraya öpeceğim. Kaneleyi maçalı çikolataya bandım. Öyle yedim. Kanele aşırı iyiydi. Maçalı çikolataya basınca da ay, efsane oldu. Maçalı tiramisu. Abav. Ay ay. Klasik şakamı tabii ki de en yakın arkadaşıma da yaptım. Son olarak da kurabiyeleri yedik. Kurabiye de hiç fena değil. Ama bugünün olayı gerçekten benim matcha sevmemdi. İçecek 10 numara ve kesinlikle favorim maçalı tiramisu oldu.